Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTuber Craft'a başlıyoruz. Evet, YouTuber Craft. YouTuber Craft nasıl bir şey olacak dersiniz, kendi köyümü kuracağım çünkü bu arada ben bu çantayı kendim aldım. Çünkü kendi köyümü kurmayı düşünüyorum. Ve ileride o köye arkadaşlarımı da alabileyim. Dediğim gibi. Ama alamayabilirim de çünkü nasıl yapıldığını bilmiyorum Minecraft'ta, nasıl beraber oynanıldığını. Sunucu açıyoruz, kabul etmiyor, girmiyor sunucuya. Bağlantı olmuyor. O yüzden arkadaşlar bilmiyorum <laughs> yani. Şöyle koyunları noob koyun. Ben de noobmuşum. Ben niye aşağı atlıyorum? Tık. Bunları pişirmeden ben çok yiyorum oyunda. Koyun eti güzel. Koyun etini ben az çok seviyorum. Ama ne kadar sevdiğimi sormayın, bir kere ne yedim. Genelde tavuk eti olduğu için bizim yediğimiz şey gerçek hayatta. Hadi deri çıktı. Bu derileri saklayalım. Bu deriler sonra bayağı işimize yarayabilir. Ha, ben şu an odun kıymadım. Ben klasik Minecraft oynamıyorum. YouTuber Craft. Yani YouTuber Craft. YouTuber Craft diye sorarsanız isim bulamadım. Ne yapayım şimdi? Ev craft falan mı yapayım? Minecraft falan mı yapayım? Ne yapayım ismini? Hemen şuradan, bu arada bu crafting table, şuradaki şey. Bu modları nereden buldum diye sorarsanız TR Mods'tan. Onun linkini verebilir miyim? Veremem. Çünkü linki verilecek bir şey değil. Bir site değil. T'den şunu indirmeniz gerekiyor. Yani benim Minecraft'ta bedava oynuyorum. İşte bedava oynadığım şeyi indirirsiniz, siz de yapabilirsiniz. Bulabilirsiniz. Ben niye tahta balta yaptım diye sorarsanız bilmiyorum. Zaten önceki survival videomdan biliyorsunuz beni.
Taşa geldik. Ve evet, meşale. Bu adam modlu bu. Modlu olduğu için böyle şeyler var. Modsuz Minecraft'ta bu çantalar falan yok. Allah. Sandalyeden düş. Sandalyede denmez değil mi pek? Ofis koltuğu diyeyim. Küçük ofis koltuğu ve gamer koltuğu birleşimi. Eşittir poli. Poli ne alaka? Neyse. İngilizce olan oyunlarda ben Polat yazamıyorum. Bu yüzden Poli yazıyorum. O yüzden Poli. Bak şurada kömürler var bak. Neredeydi oğlum? Şöyle görebiliyorum. Bak kömürler var. İşte o yüzden oraya doğru gideceğim. Çok da uzağa benzemiyordu. Chunkları ayarlayayım. Video settings'ten değil mi? Video settings'ten şu. Birazcık chunkları arttırdım şu an. Hala gözükmüyor. Hatta bu sefer sanırım daha az gözüküyor. Dur. Birazcık arttırayım. 11 yapayım. Kasarsa azaltayım zaten. İnşallah kasmaz. Diyelim ve devam edelim. Orada ben daha yeni karateye başladım. Yani karate kursuna yazıldım diyebilirim. Bugün de ilk günüm olacak. Yani bazen video atamazsam atacakken bazen video atamazsam onun yüzündendir. Ama ileride bir saat belirleyeceğim. Her gün şu saatte video gelecek, bu saatte video gelecek diye söyleyeyim. Belirleyince zaten. Hala çıkamadım. Hala çıkamadım. Gerçi çıkmama da gerek yoktu ama çıkarsam daha güzel olacak. Şurada şöyle. Heh. Nerede? Kömürler, kömürler. Kömürler. Kömürler nerede? Al işte. Ya. Çanta da gitti ya. Ben çantayı alıp geliyorum. Devam ediyoruz. <laughs> Bu arada elmas çanta ama bir yarar yok. Bir işe yaramıyor. Yine aynı her şeye. Sadece görüntü olarak.
Gene koyun dövelim birazcık. 3 tane şeyim, yünüm vardı. Onlar nerede diye sorarsanız dağa kaçtı. Evet, gerçekten dağa kaçtı. Bu arada gerçekten dağa kaçtı ama dağın üstünde değil, dağın altına kaçtı. Merhaba minik inekçik. Niye köylü sesi yapayım söyleyeyim mi? Çünkü köylüler zümrüt gözlü. Yeah! Dev zamanı. Ben bu arada dev yapmıyorum. Çünkü görmeyeceksiniz. Kamerasız video. Niye kamerasız diye sorarsanız. Kamerasız. Çünkü şu tarafa doğru gitmem lazım diyebiliyorum. Minekler minekler var. Yapıyorlar. Yeşillik! Ben geliyorum. Hop. Yeşilliği çok seviyorum. O zaman yeşilliğe doğru. Ben bu videoda hiçbir şey yapamayacağım belliydi. Hiçbir şey yapamadan üzgün üzgün bitiyor. <laughs> Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.